Ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate oynuyoruz. Evet, ama Bus Simulator Ultimate nasıl oynuyoruz? Beşiktaş Beşiktaş otobüsüyle oynayacağız. Gördüğünüz gibi Beşiktaş Beşiktaş otobüsü. Bunu nasıl yaptığımı size göstereceğim. Normalde bunlar yok ama nasıl yaptığımı göstereceğim size. Çok kolay, hiçbir zorluk yapmayacaksınız. Çok kolay hepsi. Öncelikle kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hadi o zaman geçelim videoya. Öncelikle arkadaşlar bakın. Geriye dönüyorsunuz buradan. Bakın. Geriye dönüyorsunuz. Buradan geriye, geriye dönelim. Burada garaj diyorsunuz. Şuradan satın al diyorsunuz. Ve bakın. Burada dikkatli olun. Otobüs değil. Bu değil. Üç değil. Dört değil. Beş değil. Altı değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Durun, gelecek şimdi, az kaldı. <laughs> Çok uzun sürüyor ama ne yapalım işte, bekleyeceğiz. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Bu da değil. Bu da değil. Bu. Evet bu. Bakın. Mercedes, Mercedes bu. Mercedes'in otobüsü. Travego on dokuz S H D. Bunu görüyorsunuz. Bunu satın alacaksınız siz. Ben de var onun için. Onun için satın almayacağım. Yine de alayım satın. Önemli değil. Satın aldım ben. Şu an garajımda bu, değil mi? Geri gidiyorum. Göster diyorum. Ve buradan üçüncü garajıma gidiyorum. Üçüncü arabam. Nerede üçüncü arabam? Hadi. Hadi ama çok bekletiyorum. Ha, bakın. Arkadaşlar şimdi burada hiçbir araçta bu yok. Bakın bu gördüğünüz gibi skin indir. Hiçbir ara, hiçbir araçta skin indir yok. Sadece bu araçta olacak. Onun için sadece bu aracı yapmalısınız. Skin indire tıklıyoruz ve satın alıyoruz. Ve bunu hilesini indirmelisiniz. Zaten ben YouTube'da ikinci videom Bus Simulator Ultimate hileyi nasıl indirir onu göstermiştim. Onu yazarak YouTube'a indirebilirsiniz. Sonra da benim gibi oynayabilirsiniz. Bunu satın alıyoruz. Ve böyle bir şey geliyor karşımıza. Gördüğünüz gibi. Ben şu an aldım. Şimdi onu sileceğim. Onun için gelmedi. Bakın şimdi geriye dönüyorum. Sonra skinler diyorum. Skin. Tamam diyorum. Bakın böyle bir şey gelecek. Ne oldu ya? Üf ya.
Aa, seni ya ya ben. Ne yapayım ya seni ben? Kafayı yiyor arkadaşlar. Geriye dönelim. Dön geriye. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Bunu düzelteyim. Evet arkadaşlar, şimdi buna gidiyoruz böyle bakın. Ben şimdi gideceğim. Gir hadi. Heh, girdi değil mi? Bakın skinler diyorum. Burada skin indire tıklıyorum. Ve böyle skin paketi bul bulmaktadır. Dilersiniz bu simülatör bu simülatör böyle bir şeyler size okursınız zaten. Ben çok uzun okumayacağım. Burada indir işareti var. Ona tıklıyoruz. Ha, evet şimdi döndü. Bakın böyle bir şey geliyor karşınıza. Sakın buradan çıkmayın. Bakın bu Türkiye bakın. İsterseniz bunu da indirebilirsiniz. Bakın bu da benim indirdiğim sürüm. Bu, bu değil. Bakın bu. Bu şey bakın istediğinizde indirebilirsiniz. Bakın bu, bu, bu. Hangisini istiyorsanız indirebilirsiniz. O benlik değil. Hangisini istiyorsanız ben şu an nerede o benimki? Şunu indirmiştim. Komandaları. Galatasaray var, Fenerbahçe var ve Beşiktaş var. Üç tane şey var sadece. Bunlardan da indirebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. Ha, hepsini böyle yapacaksınız. Bakın şurada H T P S bir D L L onu yazıyor ya. Oraya basıp tutuyorsunuz ve burada kopyala yazıyor. Kopyala tıklıyorsunuz ve burada işimiz kalmadı. Buradan çıkıyoruz. Çıkalım. Hah, çıktık. Ne oldu? Yeniden açıyor ya. Üf ya. Neyse açılsın. Açıl hadi. Bu açılsın, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar oyun açıldı. Şimdi garaja geliyoruz. Garaja geliyoruz. Şuradan göster diyoruz. Şimdi şu araç. Bakın. Skin, yine skin indire basıyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. E nerede? Ha. Kopyala yazmıştım ya, kopyala. Böyle kopyala. Kopyaladıktan sonra buraya geliyorsunuz. Bakın iptal diyorum. Ekle var ya, ekle tıklıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra oradan çıkıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Uğur ekle. Oraya şöyle bunu yazacaksınız. Yazmayacaksınız. Sadece kopyalayacaksınız. Şöyle çıkayım. Bakın. Basıp tutuyorum üstüne. Diye. Bakın yer, yerleştir. Ona tıklıyoruz ve böyle bir şey gelecek. Ok diyoruz. Ekle diyoruz. Daha bakın indiriliyor. Hiç merak etmeyin. Bir dakikada indirecek. İndirilsin. Bakın bir dakikada indiriliyor. Hiç merak etmeyin. İndirilsin. İndir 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 indir.
Hadi. seksen bir, doksan. Evet, böyle bir şey gelecek değil mi? Burada skinler. Bu indikten sonra burada silebiliriz. Sil dediğimiz zaman skinler var ya, skinler. Ekle değil, skinlere tıklıyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi Galatasaray'a tıklıyorum. Böyle Galatasaray iki. Bakın bu Galatasaray üç. Üf, güzelmiş ha. Fenerbahçe bir. Fenerbahçe. Fenerbahçe iki ve Beşiktaş bir. Beşiktaş iki. Üf, bununla mı yolculuk yapsak? Bununla yolculuk yapalım yoksa bununla mı? Bununla yapalım anne. Sonra tamam'a tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böyle kaldı. Şimdi C R diyoruz. Seç diyoruz. Şöyle dönelim. Tamam, şuradan ben işte diyorum. Satın al, satın al, satın al, satın al, satın al, koltuk, satın al, geri, geri dön. Aksesuarlar, bardak, satın al. Dur, almadım mı? Satın al, satın al, gözlük satın al, satın al. Tamam, geri diyoruz. Ve şimdi buradan geri dönüyoruz. Seç diyoruz. Ve seçildi. Şimdi arkadaşlar, şimdi oynayacağız oyunumuzu. Seferler diyoruz. Seç, seçil diyoruz. Kalkış diyoruz. Evet. Şekil diyoruz. Varış diyoruz. Şirvan diyoruz. Saat diyoruz. on bir sıfır sıfır. Şuradan da hadi. Ya. Onayla. Seç yemeklerden olsun. Şöyle, şöyle. Aynen bunlar olsun. Bunu öyle diyorum. Başla diyorum. Bir altın veriyorum. üç, iki, bir. Başla bak diyorum. Gelin canım. Açıl hadi. Çok bekletme, açıl hadi. Ne koyma, açılsana. Hı, açıl. Açıl. Ha, işte Beşiktaş otobüsü. Nasıl ama Beşiktaş otobüsü. Şöyle size dışarıdan göstereyim. üç yüz altmış derece olsun. üç yüz altmış derece ol. üç yüz altmış derece ol. Heh.
Beşiktaş. Gördüğünüz gibi Beşiktaş. Plakayı yazmayı unuttum. Neyse. Plakayı Beşiktaş yazacaktım ama neyse bir şey olmaz. İçeri kameraya geçelim. Çalıştırıyoruz. Güzelmiş ha aslında. Beşiktaş otobüsü geldiği için biniyor. Beşiktaş otobüsü geldiği için biniyor. Beşiktaş otobüsü, Beşiktaş otobüsü. Veriyorum. Çekiyorum. Hiç ben bunu park edebilmiyorum değil mi? Böyle dönelim. Evet. Hadi. Hadi ama ya. Üf ya. Ne biçim iş, işsiniz ya siz? Doğru fark ediyorum ama.
Sayın aracımızın hareket saati gelmiştir.
Heh. Kapı.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet. Beşiktaş kapısı açıldı. Benim Beşiktaş'a. Bu ne? Fotoğraf galiba. Aynen fotoğraf. Ben çekmeyeceğim fotoğraf. Siz isterseniz çekin. Hadi ama siz de ne, ne biçim biniyorsunuz lan hadi. Arkadaşlar bunlar binin hemen geliyorum. Dur ya yürü git. Lan içimize girdi pislik herif. Geldim. Şimdi bindiler. Onayla diyoruz. İçeri kameraya geçiyoruz. Geç. Geç hadi. Geçer misin? Hah. Çalıştırıyoruz aracı. Kapıları kapatmayı unuttum. Kapat kapat. Hah. Ne veriyoruz? Dön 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 dön. Döndük. Gidiyoruz.
Sola dönün.
Şimdi şöyle döneceğiz. Tamamdır. Okay. Çok güzel lan Beşiktaş otobüsüyle oynamak.
Düz devam edin.
Beşiktaş otobüsü geliyor, çekilin lan. Beşiktaş'a karşı var mı lan? Var mısın lan Beşiktaş'a karşı? Neyse. Gidiyoruz. Hızlı yapacağım. Çünkü videomuzu çok istemiyorum uzun olsun. Onun için hızlı gitmeye çalışacağım.
Çalışacağım on sekiz dakikaya dolsun. Çok hızlı gidiyorum. Çekilin, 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 çekilin. Beşiktaş otobüsü bu. Onun için hızlı gidiyor. Ben hızlı gitmiyorum. Çekilin lan. Lan lan. Gireceğiz, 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 gireceğiz. Kıracağız, patlayacağız, kıracağız, patlayacağız. Adana, Adana, Adana. Herkes patlıyor, herkes. Allah! Gidiyoruz. Karadeniz yollarında, Beşiktaş akmış yollarında.
Sağa dönün.
Kardeşim çekil. Diyorum ben. Bitki otobüsüyüm ben. Bitkilerde gidiyorum. Ben bitki otobüsüyüm. Beşiktaş bitki otobüsü. Kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Lan onu on sekiz dakika olmadan varmalıyım oraya. Yoksa varabilmeyeceğim. Bas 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 otobüs, otobüsçük bas. Ne kadar kaldı bir yolumuza? Şöyle bakıyorum. seksen sekiz kilometre kalmış. Kilometre kalmış. seksen sekiz kilometre. Lan dön. Lan gireceğiz. Girdik bile. İçeri kameraya geçer misin kardeşim? Ha nihayet ya. Bin tane kam ufak bir kaza. Hıı, ufak bir kaza hıı, yapıyorlar. Dönüyoruz. Hmm, şöyle.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Evet. Şuradan mazot almayacağım. Çünkü ben Beşiktaş otobüsüyüm. Beşiktaş. Çekilin lan, Beşiktaş otobüsü geliyor. Hadi gidiyoruz. doksan dörtten gidiyorum. Lan lan yavaş yavaş. Çünkü ben Beşiktaş'ım. Beşiktaş'a hasar gelmesini istemiyorum. Bu arada benim iki tane sevdiğim komanda var. Biri Beşiktaş, biri de Juventus. Evet, onun için Beşiktaş aldım. Şansıma, şansıma bakın arkadaşlar. Beşiktaş çıktık şansıma. Bir, ama Juventus olsaydı daha iyi olurdu. Önemli değil, Beşiktaş değil ya.
Benim kankam var ya Seyit Aga. O tanıyanlar var. O bilmiyorum neden YouTuber'lığı bıraktı. Bir iki video çekti ondan sonra bıraktı. Anlamadım neden. Soram neden neden cevap vermiyor. Ama iyi videolar çekiyordu ama donuyordu planşeti. Tableti vardı. Allah! Lan dur yürü git ya. Allah'ım meşallar da gelip duruyor ya. Her yere giriyorum ya. Otobüs. Otobüsün ağzına yaptık. Yanlış anlamayın tamam mı arkadaşlar? Ağzına yaptık. Gidiyoruz hala. Kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. Yağmur başladı. Silgileri aç. Dön kornasına. Ama koydum kornasını. Bir sonraki videoda Galatasaray'ın Galatasaray'la yolculuk yapmamı istiyorsanız da bu videoya sizden tam yedi like istiyorum. Bu videoya yedi like gelirse Galatasaray'la da yapacağım. Video çekeceğim Galatasaray. Galatasaray videosunda da ee, beş like gelirse beş like gelirse ona da Fenerbahçe çekeceğim.
Sağdan çıkın.
Ne kadar yolumuz kaldı acaba? Varıyoruz ya. Ben buraları biliyorum arkadaşlar. Ben bu otobüs simülatörü bayağı bir oynadım. Buraları biliyorum. Az kaldı, az kaldı. Kaç dakika oldu? on yedi dakika olmuş. Çabuk çabuk on yedi dakika olmuş. Beşiktaş otobüsüsün sen. Bas oğlum bas. Benzin almayacağım. Bana almayacağım. Yürü yürü bas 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 bas. Al girdik. Ne oğlum ya? Ya buraya girilir mi hiç? Tamam. Öne ver. Gidiyoruz.
Tamam, kapat silecekleri. Lan yürü git ya. Allah Allah. Mesaj da verip duruyor ya. Yeşil ışık geçtim. Lan kırmızı mı? Ama yeşiliydi. Ama ben yeşil gördüm. Vallahi yeşil gördüm ben. Neyse.
Düz devam edin.
Hop şöyle dönelim. Mal. Niye çarpıyorsun bana? Çok mu yorulmuş? Aa vardık ya. Haritaya bakın, haritaya bakın. Geldik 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 geldik. Hayır hayır hayır. Çarpacağız. Oy sonunda kurtardım lan. Arkadaşlar bir çekilin. Ben işim var benim. Basıyorum basıyorum. Tamam yavaşla.
Sola dönün.
Şuradan döneceğim.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet ulaştık. Siz neden orada duruyorsunuz? Mal ya orada duruyor ya. Arkaya ver, arkaya ver. Tamam veriyorum arkaya. Ben ne zaman ne, ben niye her zaman üçte üçte duruyorum? Bakın buraya geldiğim zaman her zaman üçte duruyorum. Şöyle. Evet bak. Amına koyayım ya seni. Neden olmuyor ya?